Arkadaşlar 2000 yılında tam biz burada çadırlarımız mevcuttu. Şurada mangal kömürü yapıyorduk. Şurada daha öncesinde de çadırlardan önce şurada kalıyorduk. 7 hane ile birlikte kalıyorduk. Orman işletmeye ait olan bir evdeydi. Çocukluğumuz burada geçti böyle. Ta burada yaşayıp büyüdük. Daha doğrusu 2 yılımız falan buralarda geçti. Burada 3. sınıfa ta buradan yürüyerek şu karşı köye gidiyorduk. Yani ortalama bir 4-5 kilometre yolu yürüyerek gidiyorduk. Tabi o zaman daha ufacık. 9-10 yaşlardaydık falan. Yani şu an bir 20 sene sonra geldim yani, böyle bir insan hüzünleniyor yani öyle. Çocukluğumuz burada geçti ve daha biz ufaktık. Babamın gençliği falan. Şu ormanlar komple biz kesiyorduk böyle. Orman işletmenin temizlik işlerini yapıyorduk. Ağaçların seyreklemesini yapıyorduk. O zaman bu ağaçlar çok yaşlıydı. Komple hepsini kesmiştik. Temizlemiştik. Şu an hepsi yeniden tekrar çıkmış. Bayağı bir büyümüş yani. Şuradan mangal kömürü yapıyorduk. Ocak yerleri burasıydı. Şu yukarılardan böyle traktörlerle odunları aşağı buraya taşırdık. Burada yardık ve çatardık. Şöyle kaldığımız o evi de göstereyim size. Yani 20 sene sonra tekrar gittiğinizde insan derin böyle bir hüzün sarıyor. Yani büyüdüğünün farkına varıyor. Bir de biraz da çektiğin rezilliğin neler çekmişiz diyorsun. Biraz daha insan haline şükrediyor. O zamanlar da şükürler olsun. Kimseye muhtaçlık yaşamıyorduk. Şurada böyle dedem bir burada kalıyordu. Şurada ben bir kuzenimin başına amcam teybi çakmıştı böyle. Teybimi ver deyince amcam alt teybi kafasına kırmıştı şöyle. O zaman amcam gençlik yılları daha evlenmeden önce. Şöyle. Şu en arkada odada böyle tabağı büyük. Şurada odalar falan var. Herkes amcam gibi burada kalıyordu. Öbür amcam burada kalıyordu. Şu eniştem burada kalıyordu. Biz de burada kalıyorduk. Sonrasında taşındık tabii, yukarıya gittik. Burası bize yani biz kalabalık olduğumuz için bize yeterli gelmiyordu. Tabii o zamanlar buraya bu kadar değil yani. Daha biraz daha temizdi camlar falan. Camlar var mıydı ya da laylon muydu hatırlamıyorum ama öyle şeyler vardı işte burada. Bugünkü videomuzda hüzün var içerisinde. O zamanlar böyle kamera falan yoktu zaten. O zamanlar siyah beyaz telefonlar var tuşlu. Böyle bir motor yarışı oynamak için amcamızdan resmen dilenirdik yani, ver bir oyun oynayalım diye. Bir de kamera diye bir şey yoktu. Kamera vardı. O da bizim şurada bizim hemen çadır yanında kalan dayımın oğlunda vardı. Babamın dayısının oğlunda. O çekerdi bizi böyle. O da o zamanlar da şey oluyordu. Film tarzı oluyordu onların. Bantları oluyordu. Şurada ilk fotoğrafım vardı. Şurada vardı. Ben kuzenimle çektiğim bir fotoğrafım vardı şurada. Şöyle.
Tam şurada fotoğraf çektim.
Lan gece var ya gece. Buraya kazılır lan kimse. Yok ki.
İşte tam bir de şurasında, tam şu karşı dağda kraliyet hazinesi var. Yani biz her gece polisler buraya baskın yapardı. Artık nasıl görürlerse baskın yaparlardı, götürürlerdi. Hatta bir arasında ta şuradan başlamış, ta hazinenin başına kadar gelmişlerdi. Köprü yapmışlardı. Daha doğrusu kanal kazımışlardı. Tela polisle yakalamıştı.
Siz görmemiştiniz mi?
Biz düzenli olarak biz de kazma kürek topluyorduk burada. Kazma küreklerini alıyorduk. Yani o zaman kazma kürekler bize bedava geliyordu. Bugünkü videomuz bu kadar. İyi günler dileriz.